Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir paket açılımı yapacağız. Yumuşacık arkadaşlar. Şimdi açalım. Bu sefer tecrübeliyim.
Merhaba arkadaşlar. Ben kamera Bir şey
Evet. Arkadaşlar ses geliyorsa şu an konuşma sesi. Ee, benim kardeşim. Daha doğrusu kardeş kuzen gibi. Ee, içeride o da video çekiyor. Oh. İyi misin?
Benim canım acımaz kardeş.
Tamam. İşte şöyle açtım. Şöyle bir şey çektim. Bunu kendim yaptım. <laughs> Bir tane açalım mı? Açalım. Bunun içine atalım. Açalım. İçinde. Şimdi gelin arkadaşlar açmaya gidelim. Her zamanki arabamıza biniyoruz. Ay karanlık gösteriyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Her zamanki arabamıza biniyoruz ve gidiyoruz. İşte kardeşim.
Top.
Tamam.
Ben top adamım.
Ben tamam sen bir top adamısın. Ben bir paket açılımı yapacağım. Sonra hemen seninle oyun oynamaya başlayacağım arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar her zamanki gibi biraz ses olacak ama kusura bakmayın.
Ay. Arabama bindim ya. İndim ya. Gittim ya. Arabadan arabadan insan ya.
Oğlum bir dur. Ay arkadaşlar kamera düştü.
Ay.
İyi misin? Hı. Tamam seçtim bir tane.
Kafanıza düşer. Çok ağır bu top. Melek.
Efendim?
Neredesin sen?
Odadayım, video çekiyorum.
Ablacığım kafanıza düşer.
Kızdı.
Ha. Yayınımı yaptım.
Halam var bizde de. Hadi ben bir geçeyim artık.
Neyse abla.
Ben bir geçeyim kardeşim.
Neyse abla ben
Tamam. Ben daha bitirmedim. Bekle yavrum. Ben şu videoyu bitireyim. Gösteririm sana. Bekle yavrum. Bekle yavrum. Be Allah.
beklememeyi, beklemeyeceğim yavrum. Bir bana göstersene. Yükleyelim hemen.
Ya arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ver yavrum bak şimdi.
Bir dakika, bir dakika. Ben bunun içine bakacağım.
Hayır bakma.
Aa, çorap çıktı.
He çorap çıktı. Bak şimdi bebişim.
Çorap.
Bak şimdi yavrum bak. Öğren.
Ha.
YouTube'a giriyorsun. Nerede kız senin YouTube'un?
Tut. Tut.
YouTube'a girdin. Şuraya basıyorsun. Buradan şey alıyorsun. Bu değil mi?
Yok o değil.
Bunu bitti diyorsun. Yüklüyorsun. Biraz bekliyoruz arkadaşlar.
Kaydoldu mu?
Yüklendi.
Hmm.
Arkadaşlar nasıl?
Cinnamoroll yine en sevmediğim karakter tabii ki de.
Tamam hadi çık sen.
Çıksan, çıksan.
Ah Ömer'cim ya lütfen yapma.
Ömer'cim ya. Yok lütfen yapma.
Hadi lütfen.
Hadi lütfen.
Ömer'cim bak elimde makas var.
Ömer'cim bak elimde makas var.
Kesiyoruz arkadaşlar. Kesiyoruz arkadaşlar.
Kesiyoruz arkadaşlar. Kesiyoruz arkadaşlar. Kelebek gibi yüklendim.
Ömer
Bakayım, bakayım, bakayım kanalımda. Heh, YouTube'da var mı? Onu müzik ekleyeceğim.
müzik eklersen konuşman gider. Ama yüklerini artık ekleyemezsin ki. Başka video çekmen lazım.
Yes, Michael Jordan'ı.
Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damı üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert.
Neyse arkadaşlar açtım. Açtım da arkadaşlar çıkmıyor.
Açmadın tabii ki de. Açmadın. Tuvalet.
Aa, içinden böyle şeyler çıktı.
Bakayım.
Konfeti gibi bak.
Konfeti tamam. Konfeti veriyoruz bugün.
Bir dakika bakın.
Bugün konfeti. Bekle bir dakika. Bekle. Çok güzel, çok güzel bir şey yapacağım.
Hayır dökme. Hayır. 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 İzin vermeyeceğim. İki tane paket çıktı.
Vereceksin hocam.
İki tane paket Ömercan.
Oh!
İki tane paket çıktı arkadaşlar. Bir tanesi bu.
Oh!
Dana kadar.
Dana kadar dana, dana, bak dana. Bak dana orada. Bak dana. <laughs> Bak dana. Bak dana orada. Bak dana bu.
Tamam danayım ben. Allah Allah.
Evet danasın evet. Danasın çünkü hep devirliyorsun.
Tamam.
Hem de çok şeysin. <laughs>
Açamıyorum.
Ablamı çıldırtmaca.
Ya Ömer bak yapma. Elimde makas var. Bir, yerimiz, bir yerimize batacak.
Demek bunu acıttın ha. Ay, uy. Oo, top nerede? Uy.
Nereye koyduysan oradadır. Kes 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 kes.
Kesme kesme kesme. Kesme kesme kesme.
Artık yırtıyorum. Bu ne? Paket içinden paket çıkıyor. Şöyle bir şey çıktı. Aç Melek aç.
Benim senin gibi.
Şöyle bir şey çıktı.
Benim, benim. Sevdim seni. Ho!
Oğlum. Ne yapıyorsun?
Sırtına bindim.
Tamam bin.
Ay şimdi o da benim üstüme oturdu. <laughs>
Oo, arkadaşlar çok tatlı.
Ne oldu?
Bakın.
Ne, ne o? Aa, İrfan Can Kahveci'yi gördüm, bakayım. Bir dakika.
Bak. Hayır sıkma ya. Çok sıkma. Yırtık zaten. Yırtılmış arkadaşlar.
Bir dakika ben bir bakacağım. Ya bunu böyle çok seviyorum ben.
Tamam.
Nereden aldın?
Aldım işte bir yerlerden ya.
Bak İrfan Can Kahveci.
<laughs> Tamam ya.
İrfan Can Kahveci dal, dal geçme.
Kahveci yazıyor. Kahve içtim ben de. Ne var yani?
İrfan Can Kahveci seni bir bir do, şeyde döver.
Tamam dönmez.
Que bonitinho.
Arkadaşlar çöplerimizi topluyoruz. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın sakın. Sizi seviyorum canlarım. Hoşça kalın. Hoş, hoşça kalın. Kalın.
Kalmaya!